Arkadaşlar, ben Fatma Seher. Kara Fatma olarak bilinirim. Gözü kara bir Türk kadınıyım. Milli mücadelede görev yaptım. Zayıf, ince, hatta çelimsizdim. Büyüyünce ben de güçlü bir kadın olmak istiyordum. Bunun için dualar ediyor, hayaller kuruyordum. Gel zaman git zaman büyüdüm. Evlilik çağım geldi. Binbaşı Derviş Bey ile evlendim. Onunla Edirne'ye gittim. Balkan Savaşı yıllarıydı. Savaş evde oturularak kazanılamazdı. Başımda örtü, sırtımda ceket, ayaklarımda çizmelerimle cephedeydim. Balkan Savaşı'ndan sonra Birinci Dünya Savaşı başladı. Eşim Derviş Bey Sarıkamış'ta şehit oldu. Ben de o gün kendi kendime bir söz verdim. Onun boşluğunu dolduracağım. Milli mücadelede Mustafa Kemal Paşa'nın dikkatini çekmiştim. Onunla görüştüm, kendimi tanıttım, Paşa'dan görev istedim. Silah kullanmayı ve ata binmeyi biliyor musun diye sordu. Evet dedim. Keşke bütün kadınlar senin gibi olsaydı Kara Fatma dedi. O günden sonra adım Kara Fatma oldu. Paşa talimatları verdi. İstanbul'a gidip talimatları yerine getirdim. Sonra İzmit'e geçtim. Bir Kuvayi Milliye gücünün başına geçtim. Köylülerin namus ve mallarını korudum. Orduda aşçılık, hasta bakıcılık, hemşirelik gibi görevler üstlendim. Birçok cephede savaştım. Birliğimdeki birçok asker şehit oldu. Ben de yaralandım, esir düştüm. 19 gün sonra kaçıp kurtuldum. Görevimi başarıyla tamamladım. Üsteğmenliğe yükseldim. Görevim İstiklal Madalyası ile ödüllendirildim. Üsteğmenlik maaşı verildi. Vatan mücadelesi karşılıksız olur dedim. Maaşı kabul etmedim. Parayı Kızılay'a bağışladım. Yaşlılığımda ekonomik sıkıntılar çektim. Kızım ve torunuma bakmak zorunda kaldım. Tüm sıkıntılarımı unutturan tek şey vardı: İstiklal madalyam. Biz de kan kusup kızılcık şerbeti içtik dedik. Vatan bizim için çok değerliydi. Vatan için çalışmak bir şerefti. Biz de o şerefe ulaştık.